AkademiX TV'den herkese merhabalar. Benim Fakültem programının bu bölümünde İlahiyat Fakültesini tanıyacağız. Yanımda Ramazan var. Ramazan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Seni biraz tanıyabilir miyim?
Ben Ramazan Özdemir, Antalya Kaş ilçesinden buraya geldim. Süleyman Demirel Üniversitesi İlahiyat Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Bu şekilde.
Peki. Ramazan, İlahiyat bölümüne nasıl karar verdin?
İlahiyat bölümüne aslında çok önceleri ortaokuldan çıktığımda karar verdim. İmam Hatip Lisesi okudum. İmam Hatip Lisesi okumam hasebiyle daha sonrasında da bu bölümde ilerlemek istedim. Bu bölümden gerçekten lezzet alıyorum.
Severek geldin.
Dini ilimler, temel İslam bilimleri vesaire gibi derslerden hoşlandığım için bu bölümde ilerlemeyi tercih ettim.
Bu kadar sevdiğim bu bölümden bahsedelim o zaman birazcık. Bana biraz derslerinden ve ders işleme stillerinden bahseder misin?
Tabii ki. Bizim derslerimiz 3 bölümden oluşuyor.
Hı hı.
Yani felsefe ve din ilimleri, bunun yanında temel İslam bilimleri ve İslam sanatları ve tarihi şeklinde 3 ana esastan oluşuyor, 3 bölümden oluşuyor.
Hı hı.
Bu derslerimizde temel İslam bilimleri dediğimiz işte tefsir, fıkıh, hadis, kelam gibi derslerimiz var.
Hı hı.
Bunun yanında felsefe, felsefe tarihi gibi diğer pozitif ilimlerin de olduğu bir fakültemiz var. Derslerimizin yanında bir de Türk İslam sanatlarından kastımız işte hat, musiki, ebru gibi sanat dallarımız var.
Hı hı.
Bunlar da biz daha çok atölye çalışması, diğer bölümlerde olduğu gibi bu da bir atölye çalışması, bir ara motivasyon kaynağımız oluyor bizim için. Yine fakültemizin içerisinde de buna dair sanat atölyelerimiz mevcut.
Zor mu dersleriniz?
Derslerimiz tabii ki zor ama mesela bir tıp fakültesi, hukuk fakültesine göre zor değildir. Ama derslerimiz de kendi branşımıza göre tabii ki zorlukları var.
Peki fakültenizin yapısı nasıl? İlahiyat Fakültesi nerede yer alıyor?
Fakültemiz tıp fakültesine komşu, eczacılık fakültesiyle beraber zaten aynı binayı şu anda kullanıyoruz.
Merkezi bir yerde.
Merkezi bir yerdeyiz ama kampüsün biraz daha aşağı ucunda kalıyoruz.
Ama fiziki imkanımız olarak gerçekten İlahiyat Fakültesine yetebilecek ve kapasiteli bir binamız var. İçerisinde 16.000 kitabın yer aldığı gerçekten büyük bir kendi kütüphanemiz var. Buna yakın zaten merkezi kütüphaneye de yakınız. Kendi camimiz vesaire, yani staj yapabileceğimiz, uygulamaya dökebileceğimiz alanlarımız da mevcut zaten.
Fakültede en çok nerede vakit geçiriyorsun?
Fakültede en çok kantin ve kütüphane diyeyim. Kantinimiz diğer fakültelerde olduğu gibi gayet geniş, nezih ve güzel bir ortama sahip. Bunun yanında kütüphanemizde daha demin belirttiğim üzere işte 16.000 kitabımız var. Bunun yanında bu kaynak kitaplarımız daha çok. Buralardan istifade etme, bunun yanında sakin ve sessiz bir ortam olduğu için rahat ve güzel bir şekilde ders çalışabilme, kaynaklardan bölümümle alakalı derin araştırmalar yapabilme fırsatı bulduğum yer olduğu için buralarda daha çok vakit geçiriyorum.
Ramazan, İlahiyat bölümü mezunlarını meslek hayatında neler bekliyor?
İlahiyat mezunlarını meslek hayatında kolaylıklar ve zorluklar şeklinde bahsedeyim. İlahiyat Fakültesini okumak sadece işte okuyup dersleri bitirip işte belli alanda bazı şeyleri ezberleyip veya bazı alanda uzmanlaşıp daha sonra meslek hayatına atılmakla kalmıyor. Bunun yanında bizler İlahiyat Fakültesi öğrencileri ve okuyanlar olarak bazı şeyleri yaşamalıyız ve daha sonra yaşatabilmemiz düsturumuz var. Bunun için biz meslek hayatımızda atandığımız veya sivil gönüllü olarak bulunduğumuz noktalarda dini ilimleri ve din açısından aktarmamız gereken bilgilerimizi önce kendimiz yaşamalıyız ve daha sonra insanlara yaşatmamız gerektiği için elbette bu işin en zor kısmı, çünkü yaşamak en zor kısmıdır. Öğrenmek bir şekilde öğreniliyor, vakitler bir şekilde geçiyor ama yaşamak elbette daha zor.
Ramazan, bölümü seçecek olan arkadaşlarımıza tavsiyelerin var mı? Kararsızlık yaşayanlara neler söylemek istersin?
Kararsızlık yaşayanlar öncelikle kararsızlık kesinlikle yaşamasınlar. Buradan bunu söylüyorum. Çünkü Isparta şehir itibariyle bir öğrenci dostu şehir. Bunun yanında üniversitemiz kampüsümüzde bulunan İlahiyat Fakültemiz gerek donanım itibariyle gerekse akademik kadrosuyla gerçekten yeterli ve üst düzey bir fakültedir. Bunun yanında fakültemiz hocalarımız da zaten dönem içerisinde buraya gelen arkadaşların da zaten tecrübe ettiği üzere birebir derslerimiz ve bunun yanında birebir ilgilenmelerimiz olduğu için daha böyle donanımlı ve kaliteli bir şekilde fakültemizden mezun olup yurt içinde ve yurt dışında önemli ve güzel bölümlerde ve görevlerde bulunuyorlar buradan mezun olan arkadaşlarımız. <laughs> 93'ten itibaren epey bir mezun verdi. Şu anda zaten halihazırda 2000'e aşkın öğrencimiz bulunmakta aktif bir şekilde.
Bu şekilde yani gelmek isteyenler kesinlikle hiç düşünmesinler, gelsinler.
Gelmek isteyenler gelsin diyorsun. Benim fakültem diye başlayan cümle senin için nasıl tamamlanmalı?
Benim fakültem evvela bizim fakültemizde olduğu gibi en başta benim ileri meslek hayatımda benim gerçekten donanımlı bir şekilde mezun olmamı sağlayacak bir fakülte olmalı diyorum. Ki elhamdülillah bizim fakültemizde bu şekilde gerek hocalarımız gerekse binamızın fiziki şartları olması hasebiyle ve Isparta'nın ilmi noktada okul içerisinde gördüğümüz dersleri toplum hayatında ve dışarıdan destekleyici birçok kurum bulunması itibariyle tam bir ilahiyat okunacak ve hatta diğer ilimlerin de gerçekten öğrenilebileceği ve tecrübe edilebileceği en önemli tecrübe kaynağı. Çünkü fakülteler, üniversiteler zaten bilgi değil de bilginin üretildiği yerlerdir. Bizler de burada Süleyman Demirel Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğrencileri olarak hem tecrübe kazanıyoruz hem bilgi öğreniyoruz ve ilerleyen hayatlarımızda akademik noktada kendimizi geliştirebilmek adına adımlar attığımızı, bunun yanında günlük hayatta STK'lar ve sivil toplum kuruluşlarının öğrencilerle daha çok haşır neşir olması itibariyle Isparta'da bu öğrendiğimiz bilgileri toplumsal hayatta tatbik edebilme ve kendimizi kanıtlayabilme, kendimizi geliştirebilme ve toplum hayatındaki ödevimizi ve görevimizi tam olarak oturtabilme, kimliğimizi ve şahsiyetimizi güzel bir şekilde doğru yöne kanalize edebilmeyi öğreniyoruz biz burada. Benim fakültem sorusunun cevabı bence tecrübe, birikim ve kaliteli ve donanımlı bir eğitim öğretim hayatını sunabilen her yer.
<laughs> Peki. Çok teşekkür ederim Ramazan. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben teşekkür ediyorum. Buradan gelecek olan arkadaşlarımıza şimdiden hoş geldiniz diyorum. Bu şekilde.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz.
<laughs> Peki. Benim Fakültem programının bu bölümünde yanımda Ramazan vardı. Ramazan bize İlahiyat Fakültesini anlattı. Bir sonraki bölümümüzde farklı bir arkadaşımızla farklı bir bölümü konuşacağız. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.